Kaan Harmanlı, paket sana.
Onlara günlerini göster.
Derse başlayacağız. Diğerleri nerede?
Bilmiyoruz hocam.
Git çağır şunları. Neredesiniz oğlum? Hadi hadi. Evladım ne yapıyorsun?
Aylar da böyle kaşınıyor. Ne yapayım, çok kaşınıyor hocam. Alt tarafım kızardı. Gebereceğim.
Kaan, ne yaptın sen?
Hocam Yiğit'e bir şeyler oluyor.
Kız geçiyor, ilacını getirin. Sakin ol, sakin ol. Bana odaklan. Sakin ol, bana odaklan. İyi olacaksın. Sakin nefes al. Sakin nefes almaya çalış.
Oğlum niye yaptın böyle bir şeyi? Arkadaşın hastaydı. Ya bir şey olsaydı?
Bilmiyordum.
Derdin ne senin çocuğum?
Benimle dalga geçtiler. Ben de cezalarını verdim.
Allah korusun ya kurtaramasaydık?
Onun suçu. Madem hasta uslu uslu oturacaktı.
Kameraya çekmişsin bir de. Ver bakayım şu tableti.
Görüntü falan yok. Çekmedim.
Ver ver. Bir de sildin demek. Çık dışarı.
Tabletim.
Dışarı çık.
Alo.
İyi günler Yekta Bey. Macit Hoca ben. Kaan'la ilgili konuşmamız gereken bir konu var.
Oğlum iyi mi?
Kaan gayet iyi ama davranışlarıyla ilgili konuşmamız gerek.
Şu an uygun değilim. Ben sizi ararım.